Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar başlıkta da okuduğunuz gibi gizli bir sürpriz var. Ne mi o sürpriz? Şimdi söylüyorum arkadaşlar. İlk öncelikle tam tamına yüz abonelik kocaman bir aile olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nice daha yüksek abonelere. Şimdi arkadaşlar ne mi? Ee, bir kişinin, içinizden birisinin kanalının tanıtımını yapacağım bir videoda. Nasıl mı olacak? Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi siz e, bu videoya like atmanız gerekiyor. E, kanala abone olmanız gerekiyor. Zaten ekranda da çıkmıştır ne yapmanız gerekenler. Ve bildirimleri açma, açıp bu videonun yorumlarına katılıyorum yazmanız gerekiyor arkadaşlar. yüzde yüz gerçek arkadaşlar, yalan değil. Ve e, on kişi seçeceğim yorumlardan arkadaşlar. Yani e, öbür hesaplarınızdan da girin. Abone olun, katılıyorum yazın. Ve içinizden birisinin kanalının tanıtımını yapacağım ve herkes görebilecek. Düşünün, çok iyi bir fırsat arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar yüz elli abone olduğumunda çark uygulaması var bir tane. Oradan on kişinin ismini oraya yazacağım. Ve üç kişi kaldığında üç kişiyi tekrar çevireceğim Ku- kurada. üç kişiden bir kişi kazandığımda onun ismi bir videoda sürpriz olarak e, yayınlanacak arkadaşlar. Nasıl mı? Yukarıda i butonunda kanalı olacak. Kanalının resimlerini göstereceğim. Yani her şeyini göstereceğim yani kanalının. Ve e, beğenirseniz e, iki yüz abonede tekrar yapacağım böyle bir şey. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.